Arespazar YouTube kanalından herkese selamünaleyküm. Arkadaşlar nasılsınız, iyisiniz? Şimdi bugün Alsat bölümümüzün dördüncü bölümünü çekeceğiz. Güzel itemler aldık, sattık, güzel karlar ettik. Bu videonun içerisinde sizden ricam kanala abone olup yorum ve beğeniyi eksik tutmayın. Kanalımız daha yeni ön plana çıkabilmesi için bunlar gerekli. Sizden ricamdır. Daha iyi işler çıkarabilmemiz için, motive olabilmemiz için bu gerekli. Yani bunu yaparsanız beni sevindirirsiniz. Ben de sizlere gerekli içerikleri çıkarırım. Başka içerik istiyorsanız onu da yazın. Farm içerikleri istiyorsanız onu da yazın. Emin olun ki elimden geldiği kadar yardımcı olacağım. Şimdi haydi videoya geçelim. Neler aldık, neler sattık bu videoda iyi seyirler diliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi yedi yüz M artı yedi God Bless ve Likan Hammer artı yedi alacağız. dört yüz elli artı iki yüz elli beş yüz yedi yüz doğrudur. No rep. Bu da rep, sıkıntı değil. Bunların satışları da bize şöyle hayırlı uğurlu olsun diyelim arkadaşlar olsun. Evet beyler, Likan Hammer üç yüz yirmi beş M'den seli var. Ee, Gab'ın da zaten geçen gün göstermiştim. beş yüz elli ile altı yüz elli M arası. Biz bunu beş G B versek bizim için çok çok iyi. yirmi beş M de bundan kar etsek yetmiş beş M bir kar görünüyor. Tabi tek satışı olursa ben size gösteririm. Yeni kayıtta görüşmek üzere. Allah'a emanet. Evet arkadaşlar, şimdi Dual V ikiyi satmaya gidiyoruz. Bu beş yüz elli M toplu aldığımız itemler arasında. Şimdi arkadaşlar şöyle bir trade atalım. iki yüz altmış M'e vereceğiz bunu.
Bak vakti takamadım. Ata ata.
iki yüz altmış M'e aldık. Teşekkür ediyoruz buradan kendisine. Hayırlı uğurlu olsun.
Senin var mı bak?
Aleyküm selam.
Bak geri var ama bakılmıyor. Kapanmış.
Evet kardeşlerim. Şimdi sağ bankaya doğru koşuyoruz. Bu God Bless, e, bir de Likan Hammer almıştık. Bunu iki yüz elli M'den almıştık Likan Hammer'ı. Şimdi iki yüz doksana arkadaşa teslim edeceğiz. Star Wars isimli arkadaşa. Şöyle bakalım nerede kendisi. Bekliyorum gelsin. İtemi teslim edelim.
Gelsin, ben tekrar kaydı açacağım. Sağ banka demişti ama. Evet arkadaş şimdi gelmiş. Şöyle bir trade atalım kendisine. Likan Hammer No Rap artı yedi. iki yüz doksan M'e kendisine teslim ediyoruz. Ona da hayırlı uğurlu olsun. kırk M buradan kar hanemize yazıyoruz. Gayet iyi bir kar. Ona da hayırlı uğurlu olsun, bize de. Şöyle diyelim. Hayırlı olsun kardeşim. Yeni item alış satışlarında ben tekrar kaydı açacağım. Şimdilik Allah'a emanetsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi e, dual Cleric Earring'i vereceğiz burada arkadaşa beş G B'ye. Biz bunların tanesini iki G B'den almıştık. Bayağı bir zaman önce. Buradan toplamda bir G B karımız oluyor. Arkadaşa da hayırlı uğurlu olsun. Bekletti ama sonunda sattık. bir G B de güzel bir kar. Arkadaşa hayırlı uğurlu olsun. Evet arkadaşlar, şimdi elimizde arkadaştan dual F R ile beraber aldığımız V artı yedi vardı. Onu altmış beş M'e arkadaşa teslim ediyoruz. Tekrar trade atalım. Trade'i kapalıymış, şimdi açtı. Tamam. Şöyle altmış beş M'e V O'yu arkadaşa veriyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Yarın da G B çektiği zaman F R'leri vereceğiz. Ben yeni kayıtta tekrar açarım. Allah'a emanet, görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şimdi bir arkadaşımızdan V artı üç alacağız. Şöyle trade atalım kendisine derken trade'i kabul etmedi. Trade'i kapalı galiba. Diyelim o trade atsın bize. Şöyle parıl parıl parıldıyor. Artı dokuz, çitin, shell hepsi karışık. Tek bir tane mi? Şöyle iki yüz elli M alıyoruz arkadaşlar. Satışı da pazarda üç üç yüz on arası. Biz de bunu iki yüz yetmiş beşe satarsak bizim için gayet iyi bir kardır. Hayırlı uğurlu olsun buradan arkadaşımıza. Yeni item aldığımda veya sattığımda ben tekrar kaydı açacağım. Görüşmek üzere. Evet beyler. Şimdi yan P C'de e, artı üç V'miz vardı. Pazardan çekmişler. O da yan karakterde. Onu ekrana yansıtıyorum şimdi. Ben onu iki yüz elli M'e aldım zaten. Kaydı var. Onu göstereceğim size de. Bu ara piyasası biraz yükseldi. Bir yirmi beş otuz M kadar. Ben onu üç yüz yirmi beş M'e pazara attım. Normalde üç G B atacaktım. Piyasası yükseldiği için üç yüz yirmi beşe attım. üç yüz on beş M iki yüz elli K para gelmiş. Buradan çok güzel bir kar gelmiş bize. Yani bu kadar beklemiyordum ama bu item gerçekten iyi bir kar bıraktı. altmış beş M iki yüz elli K para gelmiş. Onu da kar hanesine yazıyoruz ve devam ediyoruz.
Şuradan da artı on Raptor'umuz emanet gitmişti, geri geldi. Onu da aldık. Ben yeni kayıtlarda tekrar kaydı açacağım. Görüşmek üzere arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bir arkadaşımızdan e, Dual Opal sıfır artı iki sos ve e, artı bir roç alacağız. Biz bunun parasını arkadaşın hesabına nakit olarak atacağız. altı yüz yirmi beş M'e hesapladık. Parasını hesabına göndereceğiz şimdi arkadaşın. Bilginiz olsun. altı yüz yirmi beş M'e alındı burası. Arkadaşa da hayırlı uğurlu olsun. Evet arkadaşlar, şimdi e, T L ile itemini aldığımız arkadaşın cross setini de alıyoruz. Şöyle bir trade atalım kendisine. Biz bu Krova seti arkadaşımızdan on G B aldık. Yine parasını e, site üzerinden atacağız kendisine. O da bize teslim ediyor. Kendisine hayırlı uğurlu olsun. Teşekkür ediyoruz. Allah'a emanetsiniz. Tekrar yeni kayıtta görüşmek üzere arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada arkadaşı görüyorsunuz. İtemini aldık, e, krosetini. Biz parasını yolladık arkadaşa. Buradan da kendisi teşekkür ediyor. Para geldiğini söylüyor. Hani bizde yalan dolan yok. Neyse o. İtem alıp satmak isteyen arkadaşlar bize ulaşsınlar. Gerekli e, ihtimamı gösteririz kendilerine. E, ben yeni item alıp satışlarına tekrar kaydı açacağım. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şimdi e, iki yüz elli sekiz M'e aldığımız bu F R iki takılar vardı. Onu şöyle iki yüz mana arkadaşa hediye olarak vereceğiz. Elixir R bir artı yedi staff, bir de yüz on beş M para verecek. Arkadaşa hayırlı uğurlu olsun. Biz buradan şöyle bir şey yapalım. F R'leri birer G B'den saymıştık arkadaşlar. <clears throat> Yani buradan on beş M bize bir kar kaldı. Bir de artı yedi elixir. Elixir'ı sattığımız zaman artık hesaba koyarım. Buradan on beş M kar hanesine yazıyoruz. Arkadaşlar da hayırlı uğurlu olsun. Allah'a emanet. Ben yeni kayıtta tekrar video açacağım. Görüşmek üzere. Evet, şimdi bu aldığımız Dual F R iki vardı. Onun ikincisini de yüz otuz beş M'e yan makineden birisine verdik. Oradan da bize bir otuz beş M kar kaldı. Onu da kar hanesine yazıyoruz. Ve yolumuza devam ediyoruz. Ben e, onu da K S C'sini ekrana yansıtıyorum şimdi. Yeni alım satımlarda tekrar görüşmek üzere. Ben item alıp sattığımda tekrar kayıt açacağım. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.
Şimdi şöyle sol bankaya gidiyoruz. Renkli bahçe diye arkadaşımızdan iki parça Rogio artı dokuz çitin alacağız. yedi yüz elli M. Şöyle aldık yedi yüz elli M'i. Kendisine bir trade atalım. Şöyle yedi yüz elli M'i verelim arkadaşa. Artı dokuz donluk ve kafalık yedi yüz elli M hayırlı uğurlu olsun arkadaşa da. Ben yeni item alış satışlarını. Şimdi arkadaşımız burada videoya selam olsun izleyenlere diyor. Aleyküm selam biz de diyelim. Allah'a emanet. Evet beyler, şimdi şöyle sol bankaya doğru bir gidelim. Helenit sekiz ile Kanjar yedi alacağız. Üzerimize bir yedi yüz yetmiş beş M alalım. Şöyle arkadaşı bekleyelim. R D X arkadaşımız. Önce Helenit'i alacağız. beş yüz elli M, sonra iki yüz yirmi beş M Kanjar'ı alacağız. Kendisi gelsin. Bekliyoruz. Ha, gördük kendisini. Bir parti atayım ben ona. Şimdi Helenit'in satışı altı yüz ile altı yüz elli M arası, bilginiz olsun. Şöyle trade'i kabul edelim. Bir beş yüz elli M koyalım. Helenit Rep beş artı sekiz yüz otuz A P. Trade'i kabul ettik, verdik. Arkadaş şimdi diğerini de S halini açtırsın. Kendisi hayırlı uğurlu olsun. Şimdi ben bir kaydı durdurayım. İtem alınca tekrar kaydı açacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi sağ bankaya geldik. S hali açtırmış arkadaş. iki yüz yirmi beş emini de veriyoruz. Şöyle Kanjar yedi no rep. iki yüz yirmi beş eme de hayırlı uğurlu olsun. Yeni, ben tekrar kayıt açarım. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şimdi bu iki parça çitin almıştık. yedi yüz elli M tanesi üç yüz yetmiş beş M. Bu kafalık Rogio artı dokuzu dört G B arkadaşa teslim ediyoruz. Buradan yirmi beş M kar hanemize yazıyoruz ve devam ediyoruz. Arkadaşa da hayırlı uğurlu olsun. Buradan e, videodan ona da selam olsun. Yeni item alış satışlarında ben tekrar kaydı açarım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şimdi e, bir tane F O üç vereceğiz arkadaşa.
X P Raptor sekiz, bir de bir G B para alacağız. Arkadaş onu da bize bir teslim etsin. Ben bunu şöyle X P Raptor sekiz bir G B karşılığında arkadaşa teslim ettim. Hayırlı olsun kardeşim diyelim. Şimdi arkadaşlar ben bunu daha önce Dual'i dört yüz yirmi M almıştım. Yani tanesi iki yüz on M. Raptor en kötü ihtimalle yüz elli M'e gitse bir G B de burada iki yüz elli M. Yani buradan kırk M bir kar ettik diyebiliriz. Daha önceki videoda gösterdiğim gibi normal X değil, normal Raptor'u bile yüz otuz beş M'e satmıştık. Bunu yüz elli M'e rahat satarız. Buradan bir kırk M karhanemize yazıyoruz. Zaten ben satıldığı zaman diğer ileriki videolarda da kaç para satıldığını gösteririm. Onu kar olarak yazmayız arkadaşlar. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere yeni video kayıtlarda. Ben kayıtları tekrar açarım eğer yeni item alıp sattığımda. Evet arkadaşlar, şimdi F O V üçü verdiğimiz arkadaştan artı bir F O V varmış. Onu yirmi altı M alıyoruz. Şöyle arkadaş pazarla uğraşamıyormuş. Onu biz satarız. Pek bir kar bırakmaz ama yani bir kar bırakırsa da ben kaydı açarım. Sadece maksat item aldığımızı görün diye. Arkadaş hayırlı uğurlu olsun tekrar. Yeni kayıtta görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Evet beyler, Foverion artı bir demin aldığımız Fove'yi şöyle e, en son satış fiyatına baktım. Normalde ben pazar S C kullanmıyorum. Sadece premium olduğu için buradan bakıyorum. otuz sekiz buçuğa gitmiş. kırk M'e gitmiş. Yani biz bunu yirmi altıya aldık. Yani buradan ufak bir kar kalacaktır. Yani beş on M bir şey. Bilginiz olsun diye kaydı tekrar açtım. Yeni itemde görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi Vega'dan gelen bir kardeşimiz var. Ona geçen aldığımız Helenit yediyi vereceğiz. Burada farm için. Tekrar trade atalım. Trade diyelim. Vega'dan gelmiş farm için. yüz yirmiye almıştık, yüz otuza veriyoruz. Çok bir kar etmiyoruz. Kendisi yeni buraya başlayacağı için hediyemiz olsun. Normalde yüz kırk M, yirmi M kar edecektik. Hayırlı uğurlu olsun. Ben e, yeni item alış satışında tekrar kayıt açarım. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Buradan on M kendi karhanemize yazıyoruz. Evet beyler, şimdi işten geldim.
Artı iki Foverion'umuz vardı. Bu toplu item aldığımızda e, bir önceki videoda vardır. Görmek isteyen arkadaşlar bakabilir. beş yüz elli M almıştık. Foverion'u e, yetmiş beş M'e saymıştık. doksan iki M yüz elli K para gelmiş. doksan beş M'e atmıştık. Buradan on yedi M yüz elli K bir para gelmiş. Güzel, kötü bir kar değil. Yani sonuçta bugün farma otursanız on yedi M'i iki saate ancak kasabiliyorsunuz. Burada daha iyi oluyor. Biz e, pazarla da çarı dizeceğimiz için bizim için daha büyük bir avantaj. Güzel bir kar. Onu da kar hanesine yazıyoruz. E, yeni item alış satışlarında ben tekrar kaydı açarım. Görüşmek üzere.